Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız şimdi mi? Şey, e, kolaj yarışmasına girdim. Kolaj yani. Öyle yarışmalara girdim. Şöyle bazı yüzleri falan vereceğim. Koyacağım böyle. Küçük küçük gri şeyler koymayı düşünüyorum. Bir yüzleri koyayım. Ay, dur tamam. Buraya gel. Şu yüzler yukarıda dursun. Biraz küçülsem güzel olacak. Bir sürü kıyafet koyacağım. Şu geri... Aa, durur musun? Aa. Tamam. Gel şuraya gel. Sen de şuraya gel. Biraz küçül. Küçül küçül. Küçül tamam. Oh tamam. Başka dress up mı yapsam? Hı. Bir tane sevmediğim paketi ama güzel olan. Sevmediğim ay, paketi koyayım bence. Cuma paketi koyayım mı? Hayır. Olmuyor öyle ya. Hayır. Kıyafeti iptal edeyim. Bir öge. Sonra um, ön, hayır. Lütfen. Lütfen. Dur. Görünüm. Alt göv, ay üst gövdem. Şöyle. Bunlar gitmiyor değil mi gardırobumdan? Um. Nereye? Bence bunlar gitsin. Bu çöp. Bu da çöp. Bu gelsin altı. Gider misin? Küçülteyim biraz, fazla kıyafet koymak istiyorum. Ya ses yok. Ya of, ses gelmeyecek diyorum. Ya, tamam. Kapan. Sinirim bozuldu ya. Sinirlerim bozuldu. Sinirlerim. Sinirlerim. Ya bir durun. Ya ya. Ya bir dur. Allah'ım ya. Başka bir öge ekleyeyim. Öge öge. Öge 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 öge. Öge öge ringo. Mesela ne eklesem güzel. Gri beyaz gibi tarzı siyah şeyler ekleyecekmişiz. Kazanınca ben Star Pass bile veriyorlar. Lan. Şöyle şunu koyayım. Bunu bunu. Vaa, nefes nefese kaldım Star Pass verince. Yani Star Pass'larda paralı şeyler falan oluyor yani onlar. Şunu orada şey asla koymam. Hmm.
Yok, hayır. Bunu versem diyorum da şöyle güzel olacak. Siyah tarzında güzel olacak şeyler. Ekler misin buraya? Şu. Dur. Bir şey istiyorum. Düzen istiyorum. Şey. Ee, kirpikler falan buraya, makyaj şeyleri. Boğuşlara. Ay, gelir misin? Hı. Bu kıyafetler de buralarda. Düzen arkadaşım, düzen. Ama şöyle dağınık koyacağım. Bir dakika. Ay. Şöyle dağınık koysam. Böyle daha mı iyi? Ya ben üst gövde diyorum bunlar. Siyah gibi bilmem necik. Şöyle bunu büyütmeyeceğim, büyütmeyeceğim, asla büyütmeyeceğim. Dur. Ya küçülür müsün? Küçül, küçül. Sadece küçül. Küçül. Arkaya da ne mi koysam? Animate. I pop your. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Şunların hepsi çöpe gitsin. Aklıma beyazlar ile ilgili, beyaz siyah gibi ilgili bir tane kombin yapacağım. Artık kısa değil de bu video baya büyük bir şey olacak. Hayır. Dress up yapacağım. Hmm. Buradan bayağı bir siyah olan kombin yapabileceğim veya favori kıyafetlerden şöyle kaydım, buraya koydum.
Ablam yine bana mesaj attı. Aşkım benim. Tamam. Başka bir kıyafet daha mı koyacağım? Git. Git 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 git. Kapıyı kapat git git. Kapıyı kapat git git. Kapıyı kapat git. Git git git. Okey. İş tamamlandı. Dur bir saça bakalım. Şöyle bir siyah bir saç olmalı. Havalı olsun böyle. Setlerden saç mı çalsam? Güzel. Güzel. Güzel saç. Güzel. Sadece saçını istiyorum aga. Arkadaşım özür dilerim. Sadece saç. Çok güzel bir kombinsin. Aa, saçını götürdüm lan. Yanlışlıkla. Ah, saç gitti yine. Saç gitme saç. Ahmet bak düşme ha. Benim böyle eşyalarımın olduğunu hiç hatırlamıyorum. Gene oldu. Bence. Dur. Aa, yanlış yaptım. Dur. Şu üstler gitsin. Hop bu durdu. Aralıklı duralım. Tam böyle bir saç. Ama siyah değil. O sırada Türk işin gözükme şekli. Turkey, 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 Turkey. Güzel bir şey kanka. Güzel bir set kanka. Koyulalım. Olmalı. Böyle mi yapsam? Yok. Yine buradan bakacağım. Favori kıyafetler. <gasps> Kanka çok güzel olacak bu saçlardan. Kafa. Ama şey ya, makyaj yok ya, makyaj. Kirpik falan yok ya. Güzel olmayacak ama ekleyince bayağı güzel olacak. Biliyorum ben bunu.
Ya işte böyle kanka yeter. Yanlış şey bastım. Yanlış şeyi çıkarttım. Gider. Bir daha. Gider misin? Teşekkür ederim. Kankacığım. Aa, ne kadar da minik. Ayakkabı yok. Ayak, ayakkabı yok mesela. Sun, sun, sun. Somebody is so sweet, sweet, sweet. Somebody is so come, come, come. Buddy. Do you right? Ha siz, siz senin iki tane ablan vardı, doğru değil mi? Çok iyi anlaşıyorsunuz. O sırada biz. La! İyi bok gibi olmuş. Ay sanki de. Ay mal. Ay gerizekalı. Kanka o olmadı yalnız. Neyse ay güzel oldu bu arada. Benim kazan mı giydin? Gel lan buraya. Aha patan yine buldum. Bu daha iyi ya. Kanka bu daha iyi bu arada diğerinden. Bitti. Makyaj. Dur bir dakika. Makyaj. Makyaj. Gümüş. Gider misin? Yüz. Gözlük. Sakal. Atkı. E benim bir sürü atkım falan var üstlerde falan. Ha kafa diyor ya mesela. Kafa ile ilgili sadece kafa, yüz ile ilgili değil.
Yani öyle. Somebody is come, come, come. Somebody is so sweet, sweet, sweet. Somebody is just come, come, come. Somebody is so sweet, sweet, sweet. Somebody is just come, come, come. You body in the sweet, sweet, sweet. Atkı. Çikolata. <laughs> Her her pundik pundiktir ama her gördüğüm pundik pundik değildir. Bunu arkaya alacağım. Hmm. Yıldız gitsin de Gül gelsin. Gül ablam. Yıldız daha iyiydi. Özür dilerim Gül abla. Ayşe demem. Değil mi? Gözün çirkinlik şaka mı? Şu ördek şaka mı? Ay bu kedi şaka mı? Ay bu kedi de şaka mı? Çok güzel oldu ama bu kedi daha yakıştı. Daha güzel oldu. Özür dilerim kedi. E bununla bunun ne farkı var? Ha. Wow. Honey glove. Aa, yanı geliyormuş bu ama. Gider misin? Çık çık. Bir de bunun normali var tabii. Ama ben kraliçe halini çok seviyorum. Ha, kedi. Onun sesi de var da. Danny, Angel, Pearl. Konuşulamıyor bunların.
Bu oldu. Uygundan biraz için. Hayır. Önüne gelirse ok. E, değişmedi. Ha. Tamam, böyle dursun. Bu ne? Yok. Bu ne? Yok. Çaresizlik. Bu ne? Yok. Hayır olmadı. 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 Nereme geldi bu yine? Kota mı geldi? Ama kota yine oldu ya. Birazcık şunu geçen kombinimde kullandım. Şimdi bok gibi oluyor. Yine bu sözü söylediğim için özür. Oh my god. Bu daha güzel olacak kesin. İşte bu be. Ha, gerçekten gülmedim bu arada. Sahte gülüş. Çaresizlik şekli. Yine dress up. Kanka yeter. Kanka yeter.
Mesela beyaz ten uygun konuya. Bu kadar da büyük değil. Ne diyor oğlum var ya. Ona çok gülüyorum ben. Ne diyor oğlum? Abi bir tane dur ben de vurayım. Yürü git. Zıplayıver çekirge. Pıtlayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. Bıdı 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 çekirge. Animate. Hı, bu güzel. Bunu kullanırım. Ama daha çok şey eklemem lazım. Bir şeyler. Bir şeyler eklemem lazım. Animate tamam. Git. Sen bir gider misin? Yürü git sen kaybol. Gider misin? Thank you. Öge. Direkt rastgele güzel bir şey koyayım. Az önce. Yoktun kanka. Yoktun kanka. Gelin siz boğuşacağız seninle. Hadi lan bir daha çıkın ortaya. Kayboldunuz. Kaldınız bok gibiler. Tek başına olmayanlar kaldı da şimdi de. Kirpik yok. Kirpik yok ha. Kirpik. Bu da çok uzun. Nereye oğlum? Gloss sürelim. Bu gülüyor. Bence bu hali, bence bu hali ince hali daha güzel. Yok. Altına geliyor göz kocaman değil. Kocaman değil yani göz kocaman. Acaba insanlar fotoğraf koyma işini nasıl yapıyor? Bu dudak parlatıyor. Bu da ha. Hmm. Hmm. Biraz önceki saat. Oh my god.
Birimi dolmatara beste kıymat. Stravoyaras. Stravoyaras. Mirime doma mi mi hama brevas. Stravoyaras. Stravoyaras. Geriler madonna bimis katte kriplas. Stravoya. Stravoyara. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Lan bu ne? Bu ne oğlum? La bu ne? Bu ne? Bu ne? Yüzüne bak, çok çirkin. Sıfatsız. Ay bok gibi tam. <laughs> Gerçekte böyle insan gördüm de yapmıyorum tabii ki de. Şu gider mi? Çok çirkin oldu lan. Bu bir oyun. Kimse gülecek bir şey yapmak istemem. Nokta com. Gitsin mi şu? Gider misin? Diğeri gelsin de. Şu. Şu eyeliner gitsin. Ha bak bu böyle seraf ferah oldu. Olmaz kanka. Bende de yok. Orada inşek şimşek. Arabanın lastiği çok yüksek. Domates, biber, patlıcan falan. Tamam, kaydedeyim böyle. Öge ekleyeyim. Ama daha böyle yapmadım ha. Öge.
Hayır, biraz önceki durduklarım kalmadı lan. Çirkin şeyler koymayalım. Boş şeyleri de koymayalım. Ne gözükmeyenleri. Sevmediğimi de koyayım. Bıttı bıttı bıttı. Aa, tamam. Gelir misin? Heh. Animate. Ben bir şey fark ettim. Sonra bu sonra bana diyeceksiniz ki böyle oldu, içine girdi. Tamam lan, güzel. Şu daha iyi bence. Bakalım. Bu beş boş yer var ya, bu boş yere. Bak şöyle, tamam. Bakalım. Tamam. Güzel. Kaydettim. Meltem. Down. Hmm. Cin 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 cin. Video çekiyorum, git lan. Görmedim yerlerini. Evet.
Kaydedir misin? Başlatır mısın? Yürü git. Lütfen. Lütfen kanka lütfen. Bakalım. Kaçıncı olacağım? İnşallah birinci olurum. Birinci olunca ben <gasps> çok iyi lan. Mutluyum. Mutluyum. Diyecek bir şey olmaması. Görüşürüz. Bye bye.